Ee, arkadaşlar şimdi şu e, Josephine, e, o da çok güzel bir tür. Amerikalı bir tür. Yaprakları böyle kalın kalın, inanın taş gibi ve bu şekilde kızaran bir tür, muhteşem oluyor gerçekten. Ben sürekli böyle sarkan bir tür. Ben kesiyorum, çelik kesiyorum üretim için. E, bundan şöyle bir, e, bir tane daha var benim saksım. Aslında anaç olan saksım bu. Şöyle şurada görüyorsunuz. Kocaman olmuş, muhteşem olmuş. Ki onun üretim için ona hiç ellemiyorum, kesmiyorum ama sadece üretim için bunlar çelik verdikçe ben bunu kesiyorum. Bundan da satışım olacak. Hemen hemen size göstereyim. Bakın kaç tanem var. Fazla yok arkadaşlar. O yüzden çoğunu sattım. Elimde sanırım iki tanem var. Üç tanem var. Evet, üç tanem var. Bir bu var. Ee, üç gün önce de bir tane bir tane sattım arkadaşlar. yüz T L aynı bunun gibi. Bir bu var. Bir de bu var. Bir tane daha var. O biraz daha e, büyük. Arkadaşlar yüz T L. Bu da yüz T L. Hani yerinden çıkarmasam da olur ama şöyle göstereyim. Bakın yakından göstereyim. Dibinde bebekler dolu. Bunu siz böyle alın. Ekin bir saksıya. Bir ay sonra büyük bir yere alın. Bir ay, iki ay sonra benim aynı o saksım gibi kocaman bir saksınız olacak. Muhteşem. Çiçekleri de çok güzel. Bu gerçek. Ben buna Josephine diyorum. Bir ismi var ama tam ben çıkaramadığım için Josephine diyorum. Amerikalı tür diyorum. Ee, çok güzel çiçekleri de var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Ee, bakın bir, iki, üç, dört. Bir sürü bebekler dolu, dipler dolu. Bunlar hepsi büyük, büyüyecekler. Bu da yüz T L. Bunun da fiyatı yüz T L. Bundan e, satışta olan sadece üç tanem var. Bir tane de şöyle ben yavaş yavaş gideyim. Böyle giderken de siz sukulentleri de seyretmiş olursunuz. Bakın şurada böyle burada da bir tane var. Şöyle bir öbek burada da var. Ama ben bunları şimdi satışa koymayacağım. Burada onlar büyüdükçe ben onları kesiyorum. Ben şimdi direkt e, saksının içinde olanları ben size göstereyim. Arada saksılar kasaların içerisinde de var. Büyüdükçe böyle kesiyorum ben. Çünkü yani genelde onlardan hep ürettim. Şimdi bir tane daha vardı. Ha şurada. Tamam, gördüm. Bu daha büyük. Nasıl alacağım? Nasıl or- oraya ulaşacağım? Bir saniye arkadaşlar. Kasanın üstüne ayağımı atıp öyle alacağım buradan. İnşallah kasayı kırmam. Burada kalmış. Bakın bu, bu on beşlik saksı. Kocaman bir saksı ve gerçekten formu çok güzel. Geçen hafta buna inanın iki yüz T L verdiler. Vermedim ama e, şimdi ver, vereceğim. Pişman ver, vermedim, sonra da pişman oldum. Ama tabii ki e, dönüş yapmadım. E, buna da iki yüz diyeceğim arkadaşlar. Bakın kocaman, muhteşem on beşlik saksı Amerikalı Josephine, özel bir tür. Bunu da özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Özel bir tür. O da özel bir tür, Amerikalı bir tür.
Ee, bakayım kaç dakika oldu. üç dakika olmuş. Onun satışını yapacağım. Dediğim gibi orada iki tane saksım var. Orada e, adet fiyatları yüz T L. Bu da iki yüz T L. E, ben <laughs> vermedim ama şimdi tekrardan e, satışını yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, bir de başka bir şey de hemen ne yapalım ne yapalım. Şunu. Şunları göstereceğim. Bunlar hep yeni olduğu için bunlar hepsi şöyle bir on beş yirmi güne kadar biraz toparlansınlar. Güzel olsunlar. Arkadaşlar bu yıldız e, çiçeği bu, bu türden satışım var. Bakın nasıl pembiş pembiş, çok güzel. Şöyle bir göstereyim, harika. Bu türden satışım var. İsteyen olursa adet fiyatım otuz beş T L. Şimdi şunu e, aslında şunun satışını yapmak istiyorum ama nasıl ulaşacağım oraya? Bir, bir uzanabilirsem, şuradan bir çıkarabilirsem şunu yavaşça, şu muhteşem güzelliği arkadaşlar şöyle bir açık alana getireceğim. Şöyle getireceğim. Dipler biraz. Bir diplerde dökülen bebekleri görüyor musunuz? Hep yaprak olmuş. Şey, yapraklar e, dökülmüş, hep bebek olmuş. Bir saniye. Şöyle hiç dokunmayan şu. Şunu alayım. Yaprakları da çok dokunmak istemiyorum. Çünkü birçoğu bebek verdiği için hani yerlerini de hiç bozmuyorum. Saksımız kırılmış. O kadar büyümüş ki. Şöyle arkadaşlar bakın dibindeki o şekerliği görüyor musunuz? Çok güzel, yapraktan da bebekler de vermiş. Bakın böyle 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 geliyor. Allah'ım, Allah'ım nasıl güzel, nasıl güzel. Ya Rabbim sen nasıl güzel yaratıyorsun. Bebekler muhteşem, formu çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben bunu satışını yapmak istiyorum ama insan nasıl kıyar ki buna? Şöyle şu yapraklarını ben bir koparayım. Kırmadan şöyle. Bunlar artık işlemlerini bitirmişler. Bunları koparalım ki buradan tazecik fideler gelsin. Şimdi biz bunları böyle kopardık mı birkaç gün sonra buradan böyle taze taze fideler gelecek. Heh. Şurada bebekler var. Neyse onlara hiç dokunmayayım ben. Evet. Şimdi ben buna ne diyeyim? Ne diyeyim ben buna? Vallahi bunu ne diyeyim bilmiyorum. Ee, bu boyda minik boyların fiyatını biliyorum da. Ama bunların bu kadar büyümüşün, bu formda bu kadar güzelini bilmiyorum. Şimdi her bir çeliğine yüz desem iki yüz. iki yüz biliyorum, buna çok az. Gerçekten çok az. Ama e, iki yüz diyeceğim. Evet. iki yüz diyeceğim çünkü elimde bundan bir iki üç tane daha var. Evet, iki üç tane daha var. Şöyle şunu şuraya koyacağım. Bakın bu koca saksıya, bu koca saksıya iki yüz dedim. Bunu kaçırmayın. Bunu kaçırmayın. Bu fiyata bu kadar güzelini bulamazsınız. Ona da iki yüz diyeceğim. Evet. altı dakikam doldu. Çok fazla uzatmayacağım video. Dediğim gibi ona da iki yüz diyeceğim. O e, Onun gibi e, birkaç tane daha e, saksım var. Onları da birazdan onları da videosunu çekeceğim. Dediğim gibi böyle birkaç tane video çekeceğim. E, yani böyle günde bir tane veya da günde iki tane atabildiğim kadar atmaya çalışacağım. Siz sevgili dostlarım takip edin benim YouTube kanalımı. Oradan videolarımı göreceksiniz. Ve e, bazı türlerim adet mesela iki tanedir, bir tanedir, üç tanedir. O yüzden hani kaçırmayın. Fiyatları da gayet uygun veriyorum. E, bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.